Mehmet Emin amcamız bize Soma'dan yüz on iki tarafından kalp krizine bağlı ani kalp durması sonrası acil olarak getirilmişti. Kendisine evde kriz sonrası oğlu tarafından ilk müdahale yapılmış ve yüz on iki ivedilikle eve ulaştıktan sonra tıbbi müdahalesine devam edilmiş ve sonrasında yaklaşık otuz beş kırk dakika süren bir kalp müdahalesi sonrası bizim kliniğimize geldi. Geldiğinde amcamız tabii bilinçli değildi. Solunum cihazına bağlı olarak acil anjiyografi işlemine alındı. Sonrasında amcamızın iki damarının tıkalı olduğunu tespit ettik. Ve ivedilikle yine aynı şekilde iki damarına işlem yapıldı. İki damarına stent takıldı ve damarı açıldı. Sonrasında amcamız bilinci yerine geldi, solunum cihazından ayrıldı ve bugün itibariyle de bize kontrole geldi sağlıklı bir şekilde.
Şimdi hanım benim rahatsız. Tahsin olan Soma'ya çıktığını kontrola. Ben de ilk kahvaltımızı yaptık. Köpeğe yemek vermeye gittim. Oradan dönüşü bilmiyorum hiç. Onlar da yere dönmüşler hele ki. Dönmedim, bilmiyorum ne olurdu. Bayılmışım bilmiyorum. Buraya Manisa'ya geldim yine bilmiyorum.
Burada en önemli nokta hastamız için evde ailesinin yaptığı ilk müdahale. Yani oğlunun yaptığı müdahale hayat kurtarıcı olmuş ve yüz on iki ekibinin acil bir şekilde intikal edip hastamıza müdahale edip müdahaleye devam etmesi sonrasında hastamızın, e, hayata tutunduğunu söyleyebilirim. Tabii bizim yaptığımız müdahale de burada hayat kurtarıcı olmuştur ama en önemli olay yakınlarının yaptığı ilk yardım müdahalesi, kalp masajı ve yüz on ikimizin yaptığı tıbbi müdahale.
Babam köpeklere ekmek vermeye gidince annemler de hastaneden geliyorlar. Ne yaptın, geri dönmüşsünüz ya diyorlar. Sen almadan gitmeyeceğiz diyorlar şaka babında. O da diyor ben de gitmeyeceğim diyor. İşte oturuyorlar, çay falan demliyor ona. O sırada babam gelmediğini fark ediyor abim işte. Bir bakıyorlar e, köpeklerin orada düşmüş. Ama aradan bir beş on dakika geçmiş sanki kan akmışmış, o kan falan kurumuş. Neyse orada hemen abim e, eşi yüz on ikiyi ararken o e, kalp masajına başlıyor. Biz e, hepimiz üç kardeşin üçümüz de maden Soma e, kömür işletmelerinden emekliyiz. E, orada sürekli zaten altı ayda bir, ayda bir e, ilk yardım kursu alıyoruz. Oradan e, şeyiz yani biraz e, bu konuya hakimiz. E, oradan hayatı döndürüyor onu, bir gelmiş. Tek eliyle işte dili boğazına tıkanmasın diye onu müdahale ediyor. Tek eliyle de pompalamış. yüz on iki gelinceye kadar e, o şekilde hayatta tutmuş yani.
Şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Şimdilik iyiyim kızım. Dünyalar benim kızım.
Evet.